Merhabalar, ben Tarot Ailem. Sizler için genel açılım yapmaya geldim. Tabii ki aklımızdaki kişilerin güncel enerjilerine bakacağız. Şu an ne durumdalar, neler yapmak istiyorlar, pişmanlıklar var mı, bir ayrılık yaşadıysanız geri dönüşler olacak mı, engeller kalkacak mı gibi gibi aklımızdaki kişilere sorular soracağım arkadaşlar. Sizler de niyetlerinizi alın. Niyetleriniz niyetimdir. Şu anda beni dinleyen kolektifimdeki herkese niyetliyim ben arkadaşlar. Kadın ya da erkek ya da alan olarak alabilirsiniz. Tabi zamansız bir zamanda niyetliyim. Yani bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman almanız gereken bir mesaj vardır diyorum. Ve hemen sizi çok sıkmadan kartlarımı açmak istiyorum. Sizler de niyetinizi alın ki birebir uyumlanalım arkadaşlarım. Hayrımıza olsun bakalım neler çıkacak. O savaş etmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Sizin için mücadele edeceğini söylüyor arkadaşlar ve tamamlanmak istediğini söylüyor. Dünya kartımız da geldi. Eski günlerdeki gibi sizinle olmak istediğini de söylüyor. Şu an bir iletişimsiz haldeyiz ama ben ona gideceğim diyor. Tarot kartlarımızın söylediği arkadaşlarım, senin için savaşmaya devam edeceğim diyor. Seninle tamamlanmak istiyorum. Geçmişe takılı kalarak yaşadım belki ama önüme bakacağım artık. Kendi içimdeki yaşadığım mahkemeden kurtuldum. Artık yeni bir adım atacağım diyor. Biliyorum çetrefilli bizim yolumuz. Uzun ve zahmetli ama bunları aşacağız diyor arkadaşlar. Kapı kartı ve Alsandra ters geldi. Yani etrafındaki bulunan o para canlısı, sadece kendini düşünen insanları hayatından çıkaracağını, sizinle beraber bu yola yürüyeceğini de söylüyor. O engeller varsa eğer ben o engelleri aşacağım diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizinle alakalı hırs yapmış. Sizi kaybettiği için çok mutsuz gerçekten de. Ve gördüğünüz gibi zeytin dalı da var. Evet arkadaşlarım, şöyle bir toparlamam gerekirse eğer, aklımızdaki kişi diyor ki ben seni kaybettiğim için büyük bir hırs yaptım. Çünkü bunu hak etmedik biz diyor. İlişkimiz gerçekten ileriye evrilebilecek güzel bir ilişkiydi diyor. Seninle alakalı hırs yaptım, savaş ettim, etmeye de devam edeceğim. Geçmişte seninle yaşadığım o güzel günleri tekrar yaşayacağım diyor. Gördüğünüz gibi tılsım ası geldi. Yani tılsım prensi geldi. Yani sana bir adım atacağını, küçük hediyelerle sana geleceğini ve bu durumu düzeltmek istediğini söylüyor arkadaşlar. İçinde yaşadığı mahkemeden sıyrılmış, artık neyin olduğunu, neyin ne olduğunun kararını verdiğini söylüyor. Etrafındaki riyakar, para canlısı, açgözlü insanlardan dolayı ilişkinizin bittiğinin farkında ve bununla alakalı bir bitiş yaşayacakmış. Temizlenecekmiş, arınacakmış ve size öyle gelecekmiş. Hem maddi anlamda bir yükseliş içerisinde aklınızdaki kişi, gerçekten yıldızlar, dilekler kapısı açılmış onun adına. Çünkü iyi niyetli, güzel kalpli bir aklınızdaki kişi var arkadaşlarım.
Kötü düşünmüyor sizin hakkınızda ve etrafına karşı da öyle düşünmüyor. Onu kullanmışlar. Bir şeylere yok diyemediği için de kendisi hep kullanılmış arkadaşlarım. Bununla alakalı belki de siz pasif kaldı diye ona kızıyorsunuz ve bir soğukluk girdi aranıza ama inanın onun dile kapıları açılmış, makam ve mevki olarak da yükselecek bir kişiye benziyor bu arkadaşımız. Ve sizinle alakalı ilişkiniz adına da yükselecek bir ilişkiye benziyor bu. Çetrefilli yollarımız var. Bazı sıkıntılarımız, aramızdaki engeller, ailevi konular veya da parasal konular olabilir. Ama ben bunları bir bir açacağım, sana zeytin dalı uzatıyorum. Barışacağız seninle diyor. O kadar net ve güzel söylüyor ki arkadaşlar. Kartların hepsi çok güzel geldi. Bir adım var mı, engel kalkacak mı derseniz çok yakın vadede sizinle tamamlanmak isteyip koştur koştur gelecek bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Hem de öyle güzel olacak ki ilişkiniz, bolluk ve bereket içerisinde devam edeceksiniz. Umarım siz de onu kabul edersiniz. Çünkü reddedilecek biri değil gibi arkadaşlarım. Karakter, kişilik olarak da size uygun gibi. Bakalım kart mesajında ne söyler? Şu anda yayınımı izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler. Ne söylemek istersiniz? Şu ana kadar çok güzel konuştun. Bak, özür dilemek istiyormuş arkadaşım. Ya kırılmaz bu ya. Bir hata yaptığımı biliyorum. Hadi bir son kart daha çekelim. Son kez ne söylemek istersin? Bir dahaki sefere sezgilerimi dinleyeceğim. Yani içgüdülerimle hareket edeceğim. Fevri davranmayacağım diyor. Özür dilerim ne olur, ben bir hata yaptım biliyorum diyor. <laughs> Çok güzel arkadaşlar ya. Gerçekten güzel açıldı kartlar. Umarım herkesinki bu şekilde olur. Herkese bu şekilde hitap eder. Aklımızdaki kişiler iyi niyetli, dürüst, güzel bir şekilde karşınıza çıkarlar ve ileriye evrilecek bir ilişki yaşatırlar size diyorum. Kartlar çok güzel geldi. Sizden özür dilemek isteyen, daha öncesinde yaşattığı ayrılıkla alakalı sorunun neyse eğer onu bitireceğini, makam, mevki ve ilişki adına gerçekten yükselebilecek karakterde ve şu an dilek kapılarının açık olduğu bir aklınızdaki kişi var burada arkadaşlar. Sizinle beraber gerçekten de büyüyüp genişleyecek bir ailenin ve yuvanın, hayatın sinyallerini veriyor kartlar. Umarım her şey hakkınızda değişip dönüşür diyorum. Çok beğendim kartların gelişini. Sizleri seviyorum. Yarın Deste Seç açılımında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.